Sevgili Yağmur, hoş geldin.
Hoş buldum, siz de hoş geldiniz.
Şimdi sevgili Yağmur, seni daha yakından tanıyacağımız bazı özel sorular soracağım. İlk olarak e, en büyük hayalin nedir?
En büyük hayalimi gerçekleştirdim. Daha çok yolun başındayım.
Çok güzel.
Oyuncu olmaktı. İkinci en büyük hayalim karavan turu yapmak.
Günlük hayatında nasıl birisin?
Günlük hayatımda çok düzenli biriyim aslında. Yani bir belli programım, planım varsa hepsini belirlerim. Ona göre hareket ederim.
Hı hı.
Onun dışında eğlenceli biriyimdir. Arkadaşlarımla, ailemle, sevdiklerimle vakit geçirmeyi çok severim. Onları eğlendirmeyi, onları güldürmeyi, mutlu etmeyi çok severim.
Harika.
Böyle.
Sosyal medyayı aktif kullanıyor musun?
Eee, aslında kullanmaya çalışıyorum ama biraz yoğun olduğumuz için elimden geldiğince diyelim.
Nasıl bir çocuktun? Birazcık çocukluğundan bahseder misin bize?
Annemin anlattığına göre çok uysaldım diyor. Yani, hani, bunu versek yemek olarak veya başka bir şey, "Tamam anne, olur anne." Hep hiç itiraz etmezdin diyor. Hani, çok sakindin diyor. Hiç ben senin ne bir yaramazlığını gördüm. Hani, hiç birine sataştığını, bulaştığını, hiçbir şeyini görmedim diyor. Onun anlattığına göre çok uysalmışım. Çok böyle, hani, onlara yardım etmeye çalışıyormuşum. E, tabii biraz daha yaş büyüyünce, yani çocukluk döneminden çıktığı dönemlerde biraz daha, hani, eğlenceli, aksiyon seven bir hâle dönüşmüşüm ama çocukluk dönemim biraz uysalmış tabii.
Gelin boyandım.
Gözlerin doluyor. Dönmüyorsun.
Üç kelimeyle mutluluğu tanımlar mısın?
Saygı, güven ve dürüstlük bence.
Hı hı.
Bu üçü olursa mutluluk her şekilde olur.
Kesinlikle katılıyorum. Okul hayatın nasıldı?
Okul hayatım güzeldi. Ders çalışmayı pek sevmezdim ama güzeldi. <chuckles>
Zaten böyle başarılı insanlar genellikle ders çalışmaya çok yanaşmıyor gibi. Öyle bir olay var.
Ya, evet, mesela şey diyorlardı bana hep, "Sen, hani, hiç fazla ders çalışmıyorsun her gün ama mesela son dakika, sınava son bir gün kala derler ya, hani, hep bakarsın.
<chuckles> Hı hı.
Ben hep öyle yapardım. Hep de çok güzel geçerdi. Derste dinlemek ayrı bir şey, mesela evde çalışmak ayrı bir şey. Ben dinlerdim ama evde tekrarlamazdım yani çalışmıyordum. Güzel de geçiyordu ama siz çalışın tabii. <laughs>
<chuckles> Evet, kamu spotumuzu da verelim.
Evet, ders çalışın lütfen.
Peki, eee, bir şey soracağım. Yapmak zorunda olduğun hiçbir işin yok, hiçbir sorumluluğun yok. Böyle bir hafta sonunda ne yapmak istersin? Böyle ideal bir hafta sonunda ne yaşarsın, ne yaparsın?
Böyle sevdiklerimi alayım. on kişi olabilir en sevdiğim. Ailemden, arkadaşlarımdan, eşimden, dostumdan.
Hı hı.
Onlarla böyle bir sahil kenarında ışıklandırmalar var. Müzikler açılmış falan. Herkes yemek yiyor, eğleniyor. Sahil böyle çok yakın. Öyle güzel bir aktivite isterdim. Güzel olabilir, yapılabilir. <chuckles> Sizi de davet ederim.
Harika. Ay, çok sevinirim.
<chuckles>
<chuckles> Birinden şimdiye kadar aldığın en iyi iltifat nedir?
En iyi iltifat.
Barış'ınki çok güzel, çok anlamlı bir iltifattı. Senden de böyle güzel bir şey bekliyorum.
Birisinin bana söylediği bir iltifat değil mi?
Hı hı, evet.
Yani çok cesursun. Bu bana çok güç veriyor.
Hı hı.
Korkmuyorum hani. Bir şey yaparken düşünüyorum, emin adımlarla hareket ediyorum. Çünkü o iltifat beni güçlendiriyor.
Hı hı.
Kendimi güçlü hissediyorum.
Anladım, çok güzel.
Ya vursaydım, yaralansaydın? Ne bu inat? Gitmeni istiyorum diyorum. Anlamıyor musun?
Hayır, istemiyorsun.
Hayatında bir numaralı önceliğin nedir?
Bir numaralı önceliğim ailemin elimden geldiğince onlara yardım edebilmek, yanında olabilmek, onlara destek çıkmak. Aile her şey.
Kesinlikle katılıyorum. Son sorum, sıkışmış hissettiğinde, bunaldığında kendini nasıl motive edersin?
Müzik, dans, tek başıma da olsam. <laughs> Evet, açarım, dans ederim.
Harika.
<laughs>
Güzel bir stres atma yöntemi, kesinlikle katılıyorum.
Sette de yaparım. Mesela sabahları bazen uykum olduğunu bile hissetsem hazırlık aşamasında hemen bir şarkı açarım o sırada.
Hı hı.
Hemen kendime geliyorum.
Çok güzel.
Siz de öyle.
Dilan! Çıkar mısın lütfen?
Şimdi seni yakından tanımak için, e, bazı kısa sorular soracağım. En sevdiğin yemek?
Mantı, sucuklu yumurta, patates kızartması, sarma, kızartmalar, fettuccine alfredo. <laughs>
Çok güzel yemekler. En sevdiğin hayvan?
Köpek. Benim de bir köpeğim var. Gece.
İsmi nedir?
Gece.
Ay, çok güzel. En sevdiğin çiçek?
Papatya.
En sevdiğin ülke?
İtalya.
En sevdiğin film?
Aşk ve gurur.
En sevdiğin mevsim?
İlkbahar ve yaz.
En sevdiğin kitap?
Aşk ve gurur.
En sevdiğin erkek oyuncu?
Haluk Bilginer.
En sevdiğin kadın oyuncu?
Neslihan Atagül.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Saatler olsun.
Sağ ol.
Dün gece kabus gibiydi. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Merak etme. O konu kapandı. Korkacak bir şey yok.
Sana söylemesi kolay tabii. Gece konakta olsaydın o zaman anlardım paniği.
Sevgili Yağmur, şimdi sana tercihli sorular soracağım. O mu bu mu e, şeklinde sen ilk aklına geleni söyleyeceksin.
Kararsız kalırsın.
Bence kalmazsın.
Tamam. <laughs> İkisini de seçemez mi? Tamam, bakalım.
Seçebilirsin tabii ki. Yaz mı kış mı?
Yaz.
Hamburger mi pizza mı?
Hamburger.
Çay mı kahve mi?
Çay. <laughs>
Tatlı mı tuzlu mu?
Tatlı.
Gün batımı mı gün doğumu mu?
Gün batımı.
Film mi dizi mi?
Film.
Dışarı çıkmak mı evde durmak mı?
Hmm. <laughs> Şimdi ikisini de çok seviyorum. Yerine göre dışarı çıkmak diyeyim, yerine göre evde oturmak.
Tamamdır. Zamanda geri gitmek mi yoksa zamanda ileriye gitmek mi? Bir zaman e, kapsülün var. Hangisine giderdin?
Zamanda geri gitmek ve ileri gitmek. Zamanı durdurmak olmuyor herhâlde.
Farklı bir bakış açısı olabilir. Zaman durdurmak. Mars mı Jüpiter mi?
Mars.
Deniz mi havuz mu?
Deniz.
Ev yemeği mi yoksa hazır yemek mi?
Ev yemeği.
Sakinlik mi hareketlilik mi?
İkisi de. Yerine göre.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hı. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifliydi.
İyi ki geldin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.